İstanbul'un çok özel mekanlarından birindeyiz. Tersane İstanbul'da. Böylesine enerjisi yüksek bir buluşma size neler hissettiriyor?
Ee, burada sergilere geldim ben, Contemporary'e geldim. Ee, iki kere geldim yanılmıyorsam. Büyülendim. Ee, inşallah bu mekan hep e, böyle organizasyonlar için korunur diye düşünüyorum. Hep sanat için geldim buraya. Şimdi de e, başka bir sanat dalı e, için buradayım. Güldür Güldür şovumuz için buradayım. E, on yılda güzel bir marka oluşturduk. O, onu marka konferansında temsil etmek benim için büyük bir gurur.
Ee, bu etkinliğin sizin için önemi nedir? Nasıl bir beklentiyle geldiniz?
Ee, bir kere belli ki yapanların, e, gelip takip edenlerin bu yoğunlukta, e, burada olanların bir derdi var diye düşünüyorum. E, daha kendini geliştirmek isteyen insanlar olduğunu düşünüyorum. E, çok şey başarmış ve başarmaya devam etmeye aç insanlar olduğunu düşünüyorum. Onlarla burada sohbet edebilmek, neler yaptığımızı anlatabilmek, onların neler yaptığını dinlemek ve e, ilham kaynağı olmasını e, burada sağlamak müthiş bir e, duygu, müthiş bir heyecan. O yüzden de çok mutluyum.
Ee, sizce programınızın bu kadar uzun yıllardır keyifle seyredilmesini, sektörde sağlam tutunmasını sağlayan temel faktör nedir? İzleyicilere kurduğunuz bağ, bağı nasıl tanımlarsınız?
İzleyicilerle kurduğumuz bağı şöyle tanımlarız. İzleyiciler bizim bir parçamız. Yani seyrediyorsunuzdur, şovun içindeler. Özellikle sahnede oyunlar oynuyoruz, e, anılarımızı irdeliyoruz. E, bunlar televizyona da yansıyor ve e, bir kere şovun bir parçasılar. Yani onlar bizi takip ettiği sürece biz devam ediyoruz. O yüzden de e, bağ kurmak hayati önem taşıyor Güldür Güldür için. E, bunu da e, hak edecek işler, hak edecek kalitede işler yapmaya çalışıyoruz. E, en büyük silahımızın da inat olduğunu düşünüyorum. E, amatör görünen bu işte bir sürü profesyonelin çalışmasının önemini e, vurguluyorum. İşte yirmi iki oyuncusu, on tane yazarı olan yüz kişilik bir ekipten bahsediyoruz. E, yani biz başarmayı şansa bırakmıyoruz ama tabii bu işler e, biraz gündem, biraz reyting derken sallanabiliyor. E, biz şu ana kadar iyi götürdük. İnşallah bundan sonra da götürürüz.